Hayatım allak bullak, geçirdim ömrümü kaypaklarla. Dost sandık, bölüştük ekmeği beş para etmeyen ortaklarla. Sırtımızda hançer yarası, hala geçmedi bak yarası. İnandık, güvendik, iş yaptık bize
Hayrı olmayan hortlaklarla.
İş çeviren çok selam verip daha güçlüyüm, böyle de devam edin. Maskeledik hep namlumuzu, baba izliyor, eller tetiktedir. Düşmanlar duysun sesimi, karış karış gezdim şehri. Denk alın artık gardınızı, bir gün düşer elbet birileri. Ben daha aklımı yitirmedim, gel sıkıyorsa bitir beni. Delikanlılık bilekte değil lan, köz gibi yanan yürektedir. Söyleyecek söz bitmedi henüz, karşıma geçmeye var mı yüzünüz? Sözümüzün üstüne söz söylenmez, bu da bizden size son sözümüz.
Şehirler kalabalık, şehirler kalabalık. Yalnız insanlar, yalnız insanlar. Karanlık sokaklar, karanlık sokaklar. Umutsuz yarınlar, umutsuz yarınlar.
Dur, durdurabilirsen içimdeki beni, içimdeki beni. Kafesim gökyüzü onların bağnazlıkları parmaklık. Sokaklar dar, geçilmez. Geleceğim karanlık, seçilmez. Umutlarım öldü, bu saatten sonra beni kimse güldüremez. Sizin kurduğunuz düşler benim, öldürmeyen acı güçlendirir. Kurşun geçirmez can yeleğim, ölmem dostum vurmazsa beni. Yok bize adım atmak gerek, gardınızı alın, suç benim değil. Ellerimde yine umutlarımla bekliyorum, suç mahallindeyim. Bana bakma, kendi halimdeyim ama damarıma basarsan peşindeyim. Yaşın kadar kaybettiklerim ve sonuna kadar sabrettiklerim var. Kalmadı artık kimse de ar, yüzümüze güldü verdi zarar. Artık kimseye eyvallah yok, düşeş geldi benim zarlar.
Şehirler kalabalık, şehirler kalabalık. Yalnız insanlar, yalnız insanlar. Karanlık sokaklar, karanlık sokaklar. Umutsuz yarınlar, umutsuz yarınlar. Şehirler kalabalık, şehirler kalabalık. Yalnız insanlar, yalnız insanlar. Karanlık sokaklar, karanlık sokaklar. Umutsuz yarınlar, umutsuz yarınlar.